Mercan. <laughs> Ne yapıyorsun kızım, uyuyor musun? Aferin benim kızıma. Sizden ne haber? Hı? Hı? Uyuyor mu Mercan? Aferin Mercan'a. Kızım. Bak bakayım Mercan. Çok güzel uyuyordu da kaçırdım. Oğlum. Gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ne yapıyorsun oğlum? Hoppa. Gel oğlum. Gel sen de. Gel İnce. Zeytin. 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 Ne yapıyorsun Zeytin? İnci gel. Gel İnci sen de. İnci. Gel. Kızım. Zeytin. Zeytin, zeytin, zeytin. Zeytin. Aferin sana. Ay nasıl güzel sevdiler. Kızım. Evet. Aa. Aferin sana. Gel İnci. Gel. Gel İnci. Gel. Gel korkma gel. Evet. Mercan. Mercan çok güzel uyuyor. Maşallah sana. Aferin benim kızıma. Gözü de tamamen geçti artık. İnci de içeriye girdi. Zeytin burada. Zeytin. Aferin sana. Bu sefer en böyle cana yakın Zeytin ya. İnciyi solladı bu, ben size söyleyeyim. Oo, aferin benim akıllı kedime. Aferin. Oo. Anneniz nereye gitti? Aferin. Aferin. Oo. Aferin sana. Bak bakayım bana. Bak, aferin. Aferin sana. Bak bakalım. Aferin. Bak nasıl sürtünür ya. Aferin sana. Arkadaşlar bu arada yanlış bilgi vermişim daha önceki videolarda. Zeytin kız, İnci erkek. Yani İnci erkek ismi olmaz ama artık İnci dedik, bilmiyorum yani. İnci A mı diyelim, ne diyelim? İsim önerileriniz varsa bilmiyorum. Tamam, Zeytin kız, Mercan da kız. Ama İnci erkekmiş. Bana kız gibi gelmişti. Merhaba. <laughs> Evet, bunları dışarı bıraktım artık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Aferin. Aferin sana. Sen mi diyorsun? Ay, aferin sana. Aferin sana zeytinim be. Aferin maşallah sana. Nasıl güzel oynuyor. <laughs> Evet. Evet, aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin sana güzel. Güzellik. Evet, bunları bıraktım dışarı artık. O sandıkla, korumalı sandığı kaldırdım arkadaşlar. Eskiden bir köpek için buraya yaptığım bir kulübem vardı. Bir köpek beslemiştim bir süre kapının önünde. Sonra başka bir çiftliğe sahiplendirdim onu. Bu yuvanın içerisine girip yatıyorlar anneleriyle beraber artık. Burada güven içindeler. Bakın mutlu bir şekilde İnci uyuyor. Şu an yanında Mercan var. Mercan da güzel bir şekilde uyuyor. İkisi anneler de geliyor buraya ara sıra. Devamlı kolluyor onlara. Benim güzelim ne yapıyormuş zeytinim? <laughs> Aferin zeytine, aferin, aferin, aferin sana. Şu an favorim zeytinsin sen. İnci geri durmaya başladı. Başta aslında en cana yakın İnci'ydi. Zeytin onu solladı. Aferin benim kızım, aferin bak elimi yalar ne güzel. <laughs> Aferin, sen daha cana yakınsın. Aferin sana, aferin göbüşe göbüşe. Maşallah iyi emmişler annelerine. Aferin, nasıl güzel yalar ya. Aferin benim akıllı kızım. Aferin kızım. <laughs> Hadi bakalım. Aferin, çok tatlısın. Hadi bak. Hop. Oyuncu. Seni oyuncu seni. Çok tatlısın ve güzelsin. Ha? Hadi gel sen de kardeşlerin gibi yat yerine. Gel kızım. Gel. Bak onlar uykudalar. Allah'ım ya Rabbim nasıl yatmışlar ya. Şunlara bakar mısın? Birbirine sarılmışlar. Bakar mısın? Ne güzel sarılmışlar. Ya Allah'ım ya Rabbim şu güzelliklere bak ya. Kardeş kardeş beraber sarılmışlar. Nasıl güzel yatıyorlar. Görebiliyor musunuz? <laughs> Çok güzel. Aferin size. Aferin güzel kediler. Aferin. Aferin size. Zeytin. Ha, Zeytin oyun peşinde. Allah'ım yarabbim. Zeytin. Kız. Oyun mu oynamak istiyorsun? Ha? Oyuncu. Oyuncu seni. Oyuncu oyuncu. Oyuncu seni. Yat da seveyim hadi. Yat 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 yat. Yat da seveyim. Yat yat yat. Yat. Yat İnci. Zeytin yat. Yat da seveyim hadi. Aferin sana be. Aferin.